Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. En son Queen dinliyordum. Şu an kendimi derste buldum. İlginç bir hikayesi var. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Milli Mücadele döneminin askeri safhasını bitirdik. Lozan'ı gördük, ondan önce Mudanya'yı gördük, Büyük Taarruz'u gördük, Sakarya'yı gördük, İnönü Savaşları'nı gördük vesaire. Ve buna mütakip konu dağarcığımızdaki birçok hamleyi tamamladık. Şimdi arkadaşlar biz bunları yaparken kaldığımız bazı noktalar vardı. Mesela şu. Biz bunları arkadaşlar bir tarihi kronoloji içerisinde değerlendirmiyoruz. Çünkü niye diye soracak olursanız mesela işte efendim Cumhuriyet'in ilanı, işte Ankara'nın başkent yapılması gibi bir takım kavramlar hani bir kronoloji sırasında gidilebilir miydi? Evet, gidilebilirdi. Ama bu şekilde görmek, yani olan olayları bir olgusal kavramlarla kendimize yerleştirmek daha doğru olacaktır. Zaten hani ünite şeklinde de sıralaması bu şekildedir arkadaşlar. Hani bunu baştan da bir belirteyim. Şimdi bugün Atatürk ilkelerini konuşacağız. Atatürk ilkeleri hakkında konuşacağız. Yeni ünitemize geçmiş bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Bakın, Atatürkçü düşünce sistemi dediğimiz kavram bir sonuçtur. Peki nasıl bir sonuçtur? Yani biz bunu işte Pasarofça Antlaşması sonrasındaki Lale Devri'ne kadar götürebiliriz. Lale Devri'nden sonra başlayan bir modernleşme algısı yerini zaman içerisinde işte batıcılığa, ondan sonra Osmanlı Devleti'ni kurtarma fikirleri arasına sokacak. Akabinde de bir sonuç olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncelerinde vücut bulacaktır. Ki zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan kavram da budur. Peki bu Atatürkçü düşünce sistemini hazırlayan temel kavramlar nelerdir? Bunun için Atatürk'ün hayatına bakmamız gerekiyor. Selanik şehrini burada es geçemeyiz arkadaşlar. Çünkü Selanik şehri bizim bu bakış açısında değerlendirdiğimiz zaman Atatürk'ün tüm çocukluğunun geçtiği bu şehir kültürel yapısı itibariyle Atatürk'ü etkilemiştir. Akabinde okuduğu ilk modern okul olan Şemsi Efendi ve sonrasındaki gelişmeler. Manastır Askeri İdadisi'nde okurken Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'u tanıması, onları okuması, Fransız İhtilali'ni bilmesi, İstanbul'dayken dönemin siyasi şartları onun gelişmesine etki etmiştir ki askeri açıdan da baktığınız zaman arkadaşlar Trablusgarp Savaşı ile başlayan Büyük Taarruz'a kadar gelen bu süreç zarfında yaşadıkları yine hayatını şekillendiren önemli noktalardandır. Bakın, Atatürkçülük dediğimiz olayın, ki bu çağdaşlaşmadır, modernleşmedir, temel yapısı şudur arkadaşlar.
Realiteden ortaya çıkmıştır. Peki bu ne demek diye hocam diye soracak olursanız ülke gerçeklerinden ortaya çıkmıştır ve Türk milletin ihtiyaçlarından doğmuştur. Yani bu şekilde bir sonuçtur. Evrensel değerleri belirten bir kavramdır. Yani olayı bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Peki bu işte evrensel değerler nedir hocam? Mesela böyle bakacak olursak şunu da birkaç farklı noktadan değerlendirebiliriz. Özgürlük, demokrasi, insan hakları, eşitlik. Yani Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı bütün kavramlar arkadaşlar bizim bu evrensel değerlerimiz açısından vardır ve en önemlisi mesela Osmanlı tarihinin son dönemlerindeki mecbur şartlardan gördüğümüz işte efendim ıslahat fermanı, tanzimat fermanı gibi aman dış devletler iç işlerimize karışmasın düşüncesinden değildir. Kendine özgüdür ve milliyetçiliği esas alır arkadaşlar. İnkılapçılık ilkesinde de göreceğimiz üzere gelişime ve değişime açıktır, dogmatik değildir ve bütün ilkeler birbirlerini bağlar arkadaşlar, kapsar. Yani kısaca söylemek gerekirse tekrar olarak Atatürk ilkeleri vatan sevgisinden, milli tarih bilincinden, ulusal bağımsızlığımızdan ve egemenliğimizden ortaya çıkan kavramlardandır diyoruz arkadaşlar. Yani temel hatları itibariyle bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzur ve refaha sahip olması, aklın bilimin rehberliğinde, bak bu iki kelimeyi unutma, ilkeler deyince olmazsa olmaz kelimelerimiz, konuşacağız bunları. Türk kültürünün çağdaş uygarlık düzeyine çıkarılması amacı ile temel esasları Atatürk tarafından belirlenen gerçekçi fikirlere ve ilkelere Atatürkçülük denir arkadaşlar. Şimdi ÖSYM bazında baktığımız zaman Atatürk ilkeleri benim en çok sevdiğim matematiksel konulardan bir tanesidir. Çünkü tık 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 böyle bilmemiz gereken kavramlarla kolay bir şekilde bize soru çözdürecek hususlardandır arkadaşlar. Bunların tabi ortaya çıkma esaslarına da bakacağız. Şimdi 6 ilkemiz var biliyorsunuz. Bu ilkeler arkadaşlar milliyetçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılıktır. Şimdi ben bunu şöyle bir örnek vermek istiyorum burada. Bakın bu 5 ilkeyi şöyle bir şemsiye başlıkları olarak düşünürseniz arkadaşlar, inkılapçılık bu şemsiyeyi örten örtüdür. Bunun ne demek olduğunu birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk olarak milliyetçilikten başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Atatürk düşünce sistemi milliyetçiliği esas alır. Zaten Osmanlı Devleti'ni kurtarma fikirlerinden Türkçülük ve Batıcılık Atatürk ilkelerine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne miras kalmıştır. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar, bakın ben öncelikle sonuçtan gelmek istiyorum. Bakın bir soru içerisinde vatan, tarih birliği, bilinci, misak-ı milli Türklük, Türk kelimesi, Türk ve milli kelimesi olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Birlik, ülkü birliği, ideal birliği, düşünce birliği, dil birliği, tarih birliği, yani buna esas unsurlar varsa o soruda milliyetçilikten bahsediliyordur. Şimdi zaten milliyetçilik ilkesi etrafında yapılan inkılaplara bakarsanız bakın Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türk parasının değerinin korunması, yani Türk parasının değerini koruma kanunu gibi. Şimdi bak devam ediyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha kavramlar var. Yani her inkılapta biz Türk Bu biraz önce bahsettiğim kavramları illaki görmeyeceğiz. Bakın, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü eğitimdir arkadaşlar. Dikkat dipnot. Eğitim ve kültürle alakalı kavramlar da milliyetçilik ilkesi işine girecek. Yine halifenin kaldırılması milliyetçiliktedir. Çünkü biz şunu da göreceğiz arkadaşlar. Bazı inkılaplar birden çok ilkeyi kapsar. Unutmayın bunu. Bazı inkılaplar birden çok ilkeyi kapsar. Mesela Kabotaj Kanunu. Arkadaşlar iki tane K ile başlayan olay var. İkisi de çok karıştırılır. Bir tanesi Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Arkadaşlarımız bu Kilikyalılar Cemiyeti'ni azınlıkların kurduğu bir cemiyet olarak düşünüp o yüzden çok yanlış yapıyorlar. Hayır. Kilikyalılar Cemiyeti yararlı cemiyetler arasındadır. Bir de Kabotaj Kanunu ilkesini karıştırıyorlar. Arkadaşlar Kabotaj Kanunu Türk limanlarının işletme hakkının Türklere verilmesidir. Bakın yani bu inkılabın ne oldu? İçerisinde ne var? Türkler var. Türk limanları var. Türk kelimesi var. Yani demek istediğim buydu aslında baktığınız zaman. Yine yabancı işletmelerin millileştirilmesi milliyetçilik akımıyla alakalı bir kavramdır arkadaşlar. Bizim milliyetçiliğimizi şöyle düşünmeniz lazım. Irkçılık asla değildir. Mesela yine Fransız ekolüne dayanır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir. Bugün bile Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 66. maddesine baktığınız zaman arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bunu da unutmayın. Mesela Türk'ün ne mutlu Türk'üm diyeni bunu özetler. Burada ne mutlu Türk olana, Türk doğana falan denmemiştir. Burada bir kültürel birlikten aynı dile, aynı kültüre ve geleceği birlikte yaşama arzusuna dayanan bir kavramdır bunlar arkadaşlar diyoruz. Ve geçiyoruz milliyetçilikten İkinci ilkemiz olan cumhuriyetçiliği. Şimdi arkadaşlar cumhuriyetçilik deyince aklımıza gelecek ilk unsurlardan bir tanesi şu olacak. 23 Nisan 1920 olacak. Çünkü 23 Nisan 1920'de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demek aslında bu cumhuriyet kavramıdır. Ama dönemin şartlarından ötürü 23 Nisan 1920'de doğan çocuğun adı 29 Ekim 1923'te kurulmuştur arkadaşlar. Zaten Cumhuriyet yönetimi devlet egemenliğini kullananların düzenli aralıklarla yapılan seçimlerle göreve geldikleri demokratik yönetim sistemine cumhuriyet denir. Ve tamamen eşitliğe dayanır arkadaşlar. Bir zümrenin, bir sınıfın, bir takım kişilerin elinde egemenlik asla değildir. Mesela şöyle bir olay var. Cumhuriyette son söz millet tarafından seçilmiş meclisindir. Unutmayın ki Atatürk milli mücadele döneminde aldığı her kararı meclise dayandırmıştır. Bunlar önemli kavramlardandır arkadaşlar. Şimdi ben Cumhuriyetçilik ilkesi etrafında yapılan inkılapları anlatacağım ama kavramlardan konuşalım. Bakın, ulusal egemenlik kavramlarının hepsi seçim. Bakın, ulusal egemenlik eşittir meclis. Tamam mı? Meclis. Mecliste kim var? Kim olur mecliste? Milletvekili. Milletvekilleri nasıl oraya gelir? Seçimle gelir arkadaşlar. Seçim nedir? Millet iradesidir. Seçimde ne olur? Oy kullanılır. Meclis nedir? Parlamenter bir yönetimdir. Mesela bir de seçimlerin dereceleri var. Tek dereceli seçim, iki dereceli seçim, işte seçecek olanların seçilmesi vesaire. Partiler meclisten olmazsa olmazıdır. Demek ki partiler, yönetim sistemleri, şunlar bunlar, bunların hepsi cumhuriyetçilikle alakalı kavramlardır arkadaşlar ki bu noktada egemenliğin millete gidiş sürecinde saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, çok partili hayata geçilmesi, seçmen yaşının düşürülmesi, oy kullanmada vergi verir olma şartının kaldırılması, kadınlara seçme hakkının verilmesi ki seçimin gördüğümüz her şey cumhuriyetçiliktir. Bak seçim, seçmen, Oy, parti, cumhuriyet. Bak görüyorsun bunları tık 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 tık. Basit bir şekilde yaparız arkadaşlar. Yine bakın Amasya Genelgesi, dikkat burası önemli bir kavram arkadaşlar. Yine milli egemenlikten ilk defa bahsedildiği yer Amasya Genelgesi'dir. Çünkü milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bazı kavramlar vardır. Bunu es geçmeyin. Mesela dipnot bilgi olarak söylüyorum. Karıştırmayın. İşte efendim milli sınırlardan ilk kez ne zaman bahsedilmiştir deyince aklımıza misak-ı milli geliyor. Fakat bu yanlıştır. Milli sınırlardan ilk kez Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiştir arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer ilkemize. O da arkadaşlar ne olacak? Bir diğer ilkemiz halkçılık olacak arkadaşlar. Şimdi halkçılıkla alakalı şöyle bir dipnot bilgi var, unutmayın. Halkçılık milliyetçilik ve cumhuriyetçiliğin doğal bir sonucudur. Çünkü halkçılık arkadaşlar eşittir. Ne demek biliyor musunuz? Eşitlik. Eşitliğin olduğu her şey halkçılıktır. Yani şöyle değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Efendim kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Şimdi kadınlara bir hak veriliyor. Demek ki daha önce erkekler bu seçim hakkı, seçimi yapabiliyorlar. Seçime katılıyorlar ama kadınlar katılamıyorlar. Artık kadınlar da katılabiliyor. Yani ne oluyor? Kadınlarla erkekler eşit hale geldi. Kız çocuklarıyla erkek çocuklarının aynı okullara gidebilmesi ne oldu? Eşitlik arkadaşlar. Soyadı kanunu. Soyadı kanunu ve akabinde işte efendim ağa, paşa, bey bilmem ne zade gibi ünvanların kaldırılması. Yani statü belirten ünvanlar kaldırıldı. Herkes ne oldu? Eşit hale geldi. Yani Atatürk der ki bizim görüşümüzde çiftçi, çoban, işçi, tüccar, sanatkar, doktor, kısacası herhangi bir sosyal müessesede çalışan bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti, bakın sihirli kelime burada, eşittir arkadaşlar. Bu önemlidir. Bunu lütfen unutmayın. Zaten kavramlara baktığınız zaman da biraz önce bahsettiğimi göreceksiniz. Bunların hepsi eşitlikle alakalı kavramlardır ki ilkeler, aşar vergisi, halkı zorlayan bir vergi kaldırıldı. Tekke zaviyelerin kapatılması arkadaşlar. Bakın tekke zaviyelerin kapatılması, bu ünvanların kaldırılması ortak noktadır. İşte insanların statü bildiren kavramlarla üstünlük taslamalarının önüne geçilmiştir arkadaşlar. Mesela şapka kanunu da bu şekilde değerlendirmeniz lazım. Medeni kanun kadın erkek ilişkilerini düzenleyen olaylar şunlar bunlar halkçılıktadır. Çünkü eşitleme yapıyor. Yine bakın dikkat dikkat, bazı inkılaplar birden çok ilkeyi bağlar. Vergi verir şartının kaldırılması. Bak çünkü kimisi vergi veriyor, oy kullanıyor, vermiyor, kullanamıyor gibi. Bunu kaldırdık, yine eşitlik. Bunların hepsi biraz önce bahsettiğim gibi eşitlikle alakalı kavramlardır arkadaşlar. Diye gelelim devletçiliğe. Şimdi öncelikle devletçiliği bir tık iyi algılamamız gerekiyor. Çünkü devletçilik Türkiye'ye özgü bir ekonomik sistemdir. Yani aslında bir bazı sosyalizm algısı uyandırsa da hayır, bu bize has bir kavramdır. Çünkü arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde devletçilik algısı 1929'dan sonra daha çok kendini hissettirmiştir. Çünkü devlet siyasi arenada ve askeri arenada yaptığı başarıları ekonomik arenada da yapmak istemektedir. Fakat buna mütakip bir ne özel sektörü vardır ne de sermayesi vardır. Yani bir burjuva sınıfı olmadığından ötürü. Ki zaten teşviki sanayi kanunları, İttihatçıların daha önce arkadaşlar bunları konuşmuştuk. Ekonomi politikaları vesaire kavramlarda da aynı düşünceler vardı. Burada şu cümleyi dipnot olarak vermek istiyorum. Tarık Zafer Tunaya der ki ikinci Meşrutiyet dönemi Cumhuriyet'in siyasi laboratuvarıdır. Çünkü yapılmak istenen birçok şey daha önce denenmiştir ama olmamıştır. Cumhuriyet bunları gerçekleştirmiştir arkadaşlar. Şimdi devletçilikte dediğim gibi özel sektöre vereceğiz işi, bir şeyler yapacak günümüzdeki gibi ama özel sektör yok, burjuva yok, burjuva sınıfı yok. Deneniyor ama başarısız oluyor. O yüzden devlet eliyle arkadaşlar bir takım yatırımlar yapılıyor. Özellikle savunma, sağlık, eğitim, ulaşım alanında yatırımlar devletçiliğin göstergesidir, olması gerekendir arkadaşlar. Şimdi devletçilik neden yapılmıyor? Bunu da bahsettik. Bir, özel sektör. İki, mesela 1929 yılında başlayan dünya ekonomik buhranı arkadaşlar. Amerika'da bu Türk ekonomisinde bayağı bir etkilemiştir. O yüzden devletçiliğe 29 sonrasında daha yoğun bir şekilde geçilmiştir. Şimdi devletçilikle alakalı yapılan inkılaplara bakacağız. Zaten ekonomi, devletçiliği gördüğümüz zaman temel kavram ekonomi, maliye, şunu bunu gördüğümüz zaman buna mütakip kavramların hepsi devletçiliktir. Keza Teşviki Sanayi Kanunu, 1. 5 yıllık sanayi planının hazırlanması, bakın fabrikalar, liman, demiryolu, karayolları, bunların yapılması, Merkez Bankası, kamu iktisadi teşebbüsleri, özel bankaların kurulması, bunların hepsi devletçilikle alakalı hususlardır. Aynı zamanda arkadaşlar yine yeni okulların, hastane, kültür, sanat, spor merkezlerinin yapılması da devletçiliğin, devletin yapması gereken kavramlardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim yine son iki ilkemizden laikliğe geçelim. Laiklik biliyorsunuz en çok hakkında konuşulan, tartışılan hususlardan bir tanesidir. Temel noktada baktığımız zaman laiklik arkadaşlar din ve devlet işlerinin birbirinden kabaca ayrılmasıdır. Yani bu şeydir. Aslında özgür yaşamanın temel noktasıdır. İnsanlara mesela şöyle düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Basit bir örnek düşünün. İşte insanları kandırmanın en temel noktalarından bir tanesi din olduğu çok basit, net bir şekilde görülmüştür. Osmanlı'nın son dönemlerine de baktığımız zaman Yeniçeri isyanları, şu bu ulemanın desteği görülmüştür. Bakın burada biz, yani burada mesele zaten din değil. Dini kullanan insanlardır. Laiklik de bu dini kullanan insanların önüne geçilmiştir arkadaşlar. İşte laiklik elden gidiyor, işte şu oluyor, bu oluyor, işte efendim yok camiler şöyle oluyor, bunu böyle yapıyorlar falan gibi kara propagandaların önüne geçmek gerekir. Unutmayın bunları. Şimdi Atatürk der ki Türk devleti laiktir. Her ergin dinini seçmekte serbesttir. Kim ne yaparsa yapsın ama ya kimse kimsenin hakkına, düşüncesine karışamaz arkadaşlar. Unutmayın. Zaten Atatürk der ki akıl ve bilim. Unutma. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir arkadaşlar. Yani bizim kendi dinimizin başka insanlar tarafından işte propagandalara alet edilmesinin önüne geçmek istenmiştir. Bu şekilde bunu da bilelim arkadaşlar. Şimdi laiklik ilkesiyle devam etmemiz gerekiyor. Temel maksadı özellikle hukukun ve toplum düzeninin din kurallarına göre değil, akıl ve bilime göre yapılmasıdır arkadaşlar. Laikliği es geçmeyeceğiz, unutmayacağız. Peki laiklik için neler yapıldı? Bir, saltanat ve halifelik kaldırıldı. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar.
Padişah hem ülkeyi yöneten hem de halifeydi. Yani onun yetkileri sırayla birbirinden ayrıldı. Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması. Ki bunlar aynı zamanda cumhuriyetçiliğin içine de giriyor. Unutmayın ben ne demiştim? Bir ilke birden çok inkılabı, bir inkılap birden çok ilkeyi bağlayabilir. 3 Mart 24 sayılı 24 tarihli Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması, Din İşleri Müdürlüğü gibi. Bunun yerine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, eğitimde birlik. Bakın bu aynı zamanda milliyetçilik ilkesine girer. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, insanların dini kullanarak başkalarını kandırılmasının önüne geçilmesi. Medeni kanun arkadaşlar toplum düzeninin dini şer'i kurallara göre değil, akıl ve bilime göre, yani güncel hususlara göre dizayn edilmesi. 1928'de devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılıp 1937 yılında Atatürk ilkelerinin anayasaya katılması da laiklik ilkesi kapsamında değerlendirilmiştir arkadaşlar. Akıl ve bilim laikliğin temelidir. Dinsel hukuk kurallarını reddeder. Çünkü dogmatik değildir arkadaşlar. Çünkü dini kurallar baktığınız zaman yani şeriat unsurları sonuçta bir takım kişiler tarafından bunlar yorumlanabilir ve yani suistimale açık o hale gelebilir arkadaşlar. Bunlar laiklikle alakalı kavramlardır. Aynı zamanda bu ilkelerle alakalı bir soru çözüm videosu da yapacağım. Hani demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çünkü en kolay, çok kolay arkadaşlar bunlar. Ben bu sorun çözüm videosunda bunları size oturtacağım. Tık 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 kolay bir şekilde yapacağız. Şimdi gelelim son ilkemize, inkılapçılığa. Ben inkılapçılıkla alakalı yine biraz önce bahsetmiştim arkadaşlar. İnkılapçılık hani şemsiye, hep diğer 5 ilkeyi şemsiyenin başı düşüyor. İnkılapçılık bunu kapsar. Çünkü ben ne diyorum? Laiklik ilkesi kapsamında yapılan inkılaplar. Hani inkılap, inkılapçılık. Hepsi zaten inkılapçılığa giriyor arkadaşlar. İnkılapçılık bir sonuçtur. İnkılapçılık eşittir Atatürkçülüktür. Yapılmak istenenleri kolay bir şekilde, iyi bir şekilde anlatır arkadaşlar. Bakın, toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişikliklerdir. Atatürk, inkılapçılık, inkılap, devrim yani şey değildir, reform değildir arkadaşlar. Temelden değiştirir. Çünkü bir şeylerin değişmesi gerekmektedir. Bir dönüşüm şeklidir, bunu unutmayın. Şimdi Atatürk arkadaşlar çözüm noktasında memleketin içinde bulunduğu durumu çözüm noktasında şöyle demektedir. Uçurumun kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni toplum, yeni devlet. Bunları başarmak için arasız inkılaplar. İşte inkılaplar bizi modern müreffeh hale getirecek olan temel kavramdır. Peki inkılapçının esasları nedir? İnkılapçının esasları eşittir Atatürkçülüğün esasları arkadaşlar. Bu işi böyle değerlendirmeniz gerekir. Aklı ve bilimsel düşünce esas alır. Gelişime ve değişime açıktır. Kendini yeniler. Yani bu ne demek? Bakın şu cümle bunu özetler zaten. Statik değildir, dinamiktir ve Atatürkçü düşünceye dinamizm kazandırır. Kendini devamlı yenileyebilir. Mesela basit bir örnek verelim. Nazilli Sümerbank vardır arkadaşlar. Kapatılmıştır. İşte efendim kendini toparlayamıyor, yapamıyor, yeniliğe ayak uydurulamıyor diye şeyler söylenmiştir. Oysa Sümerbank Atatürkçülüğün temel noktası, devletçiliğin önemli bir unsurudur. Önemli bir yatırımdır. Fakat şöyle düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Onu geri bırakan insanlardır. Makinelerini yenileştirmeyen insanlardır. Oysa burası öyle bir halde yapılmıştır ki yani sistematiğini değiştirmeden içindeki malzemeleri değiştirseniz yüzyıllar boyunca var olacak bir kavramdır. Ama maalesef dediğimiz gibi bu noktada şahıslar durumu bozmuştur. Şimdi Atatürk ilkelerine sahip çıkmada bizim üzerimize ne düşüyor arkadaşlar? Neler yapmalıyız? Biliyorsunuz bu tarz sorular bile gelebiliyor artık, güncel vatandaşlık soruları gibi. Kişi hak ve biliyorsunuz herkesin hakkına saygılı olacak. Kim ne yapmış, ne etmiş falan bizim kendi haklarımızı kapsetmediği sürece bunu ilgilendirmez. Ulusal birliğimizi bozucu şeylerden kaçınmak zorundayız. Bu tarz diyaloglardan kaçınmak zorundayız arkadaşlar. Ve sorunların çözümünde aklı ve bilimi esas almalıyız. Okumalıyız, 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 araştırmalıyız arkadaşlar. Ve bu noktada çözümsel yargıları geleceğe taşımalıyız diyorum. Dediğim gibi bununla alakalı bir soru çözüm videosu da yapacağım. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmaya devam ediyoruz. Paylaşım yayınlarından anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın.